KAZĞAN İLETİŞİM kanalıma hoş geldiniz. Xperia E beş sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. Sony cihazlar hepsi de sim kartı takarken problem yaşanıyor. Bir de sim kartlar üç boyutlu olunca e, bir şekilde takmaya çalışıyorlar, takamıyorlar ve sim kartının yuvasını bu şekilde beceriyorlar. Evet, biz bunu nasıl takacağını sizlerle paylaşacağım. Eğer sim kartınız eski sim kartıysa, şöyle bir sim kartıysa, bunların çipleri geniş olduğu için makinede kesiyorlar. Şöyle makinaları var. Makine koyuyorlar. Şu şekilde bunu kesiyorlar. Makineyle kesilen bir sim kartı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama mecburiyetten bunu yapabiliyorsunuz. Geçici bir süreliğine bunu yapabiliyorsunuz. Ee, İzzet Bey, ben bunu sim kartı kesmesem ne yapabilirim? Mesela bunun eğer aciliyeti varsa yedeği çıkarabilirsiniz. Sim kartınız Turkcell'se Turkcell mağazalara uğrayarak ücret karşılığında yedeğini alabiliyorsunuz ve aynı anda da aktif ediliyor. Ama hattınız Vodafone'ken Vodafone mağazalarla uğruyorsunuz. Ücret karşılığında yedek alıyorsunuz ama ücretli oluyor. dört buçuk G uyumlu bir sim kartı oluyor. Bir de üç boyutlu oluyor. üç boyutlu nasıl oluyor? Hemen gösteriyorum ekrana. Şöyle fabrikasyon. Şöyle bastırdığınız zaman böyle mikro oluyor. Bir daha bastırdığınız zaman şöyle de nano oluyor. Ha ben bunları da yapmam, para vermem diyorsanız taşıma yapabiliyorsunuz. Taşıma nasıl oluyor? Hattınız Vodafone'ken Turkcell'e taşıyabilir. Turkcell'ken Türk Telekom'a taşıyabilirsiniz. Eğer taahhütünüz varsa taahhütünüzü beklemeniz gerekiyor. Yedeği çıkarmanız gerekiyor. Eğer taahhütünüz yoksa, bekleyen bir sözleşmeniz yoksa bunu taşıma yapabiliyorsunuz. Taşımalar üç günle dört gün arasında e, değişmektedir. Hem indirimli bir şekilde dakika, internet, S M S alıyorsunuz. Hem de e, dört buçuk G uyumlu bir sim kartı ve ücret vermeden bu hatı alabiliyorsunuz. Gelelim Xperia E beşe sim kartla hafıza kartı nasıl takılıyor? Gerçekten yuvaları biraz karışıktır. Şuradan hemen açıyorum. Cihazın sol tarafında, sol üst tarafında. Şurada tırnak yardımıyla açıyoruz. Şöyle bir aparat yardımıyla şuradan sim tepsisi çıkarıyoruz. Şöyle çıkarken dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde takmanız gerekiyor. Sim kartı alta takılıyor. Hafıza kartı, S D kartı ise üste takılıyor. Hadi gelelim sim kartı nasıl takılıyor onu sizlere göstereceğim. Makineyle kesilen bir sim kartı, bak şöyle bırak makineyle kesmeyi, kimi makasla kimi penseyle kesmeye çalışıyor. Şöyle yamuk mamuk kesiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, sim yuvasına takarken sim yuvasıyla beraber o da bozuluyor. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E şöyle kartı görüyorsunuz. Böyle köşeli möşeli kesmişler.
Evet, hazır kesik olan onu takıyorum. Xperia E beş modelin nano sim kartı takılıyor. Şurada tepside gösteriyor zaten. Kesik tarafı şu şekilde takılıyor. Şöyle. Bu çip tarafı olan arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle. Aslında mantık olarak şöyle takmamız gerekiyor. Fakat öyle değil. Hemen şunu da göstermek istiyorum. Şurada evet, şu aparatı da çekmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Evet, şöyle aparatla beraber alttaki evet, şu gördüğünüz gibi bir e, sert bir plastik, onunla beraber itiyoruz. Şu şekilde. Hafıza kartı ise hemen bir üstüne takıyoruz. Hafıza kartının yeri yaylıdır. Şöyle basarak yerine oturuyor. Fakat sim kartı basmalı değildir. Tepsiyle beraber takıldığı için evet, şöyle taktım. Hemen korumasını takıyorum. Bu sim kartı algıladığı zaman telefon yeniden başlatılıyor. Bir bakalım doğru takmışız mı yanlış mı takmışız onu e, ekrana gösteriyorum. Söylemiş olduğum gibi çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani böyle bir cihazın sim yuvası bozulduğu zaman iki yüz elli üç yüz milyon kapısıdır. Bir de sim kartların yuvaları entegrenin altındadır. Cihazın susma riski var. Tehlikeli bir iş. Bunu takarken dikkatli bir şekilde takmanız gerekiyor. Ki anlamıyorsanız bir teknik serviste ya da bir telefoncuda yardım almanız gerekiyor. Ve şöyle eski kartlar gördüğünüz gibi böyle cipleri çok geniş, geniş olduğu için bunlara makinelerle kesiliyor. Makinelerle kesilirken dediğim gibi böyle düzgün kesilmiyor, kalın kesiliyor. Tepsiye takarken tam oturmuyor. E, sim kartı da taktığınız zaman cihazın içinde kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Bimcell yazısı geldi. Türk Telekom'un altyapısı kullanıyor Bimcell. Şöyle Bimcell, Teknosa, P T T Cell. Bunlar hepsi Avia'nın yan kuruluşları. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şebekede geldi. Bimcell yazısı da geldi. Orada. Evet, bu şekilde takmanız gerekiyor. Bir daha çıkarıyorum. Sim kartı çıkarırken basmıyorsunuz. Şöyle sadece bir aparat yardımıyla çekiyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar takmak için şu alttaki aparatı çekiyorsunuz. Şöyle tekrar takıyorum. Takarken söylemiş olduğum gibi cihaz yeniden başlatılıyor. Algılar algılamaz. Şöyle kendinden başlatılıyor. Bakalım tekrar açılsın.
Okumasaydı cihaz kendinden açılmazdı. Bilginiz olsun. Aciliyetiniz varsa sim kartı yedeği çıkarıyorsunuz. Diyelim Turkcell'ken Turkcell mağazalara uğrayarak ücret karşılığında çıkarıyorsunuz. Vodafone'da da aynı şekilde. Ama eğer taahhütünüz yoksa, sözleşmeniz yoksa siz bunu taşıma yapabiliyorsunuz. Taşıma üç gün içerisinde geçişiniz oluyor. O geçiş olduktan sonra kendi hattınıza devam ediyorsunuz. O kapandıktan sonra almış olduğunuz sim kartı takıyorsunuz. Ve taahhütlüyse taahhüt veriyorsunuz. Kontrollüyse kontrolünüzü yükledikten sonra devam ediyorsunuz. Numaranız değişmiyor. Numara aynı kalıyor. Hani kimi diyor ki İzzet Bey ben numara taşıma yaptığım zaman benim numaram değişir mi? Hayır, değişmez. Sadece ki içindeki avantajlarınız değişiyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi tekrar şebeke geldi. Şöyle. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.